Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu tarak. Evet. Tangel teezer. Ben bu tarakla yaklaşık 9 ay önce tanıştım ve 9 aydır sadece bu tarağı kullanıyorum. Bu tarağı kullanmadan önce normal herkesin evinde kullandığı işte ucunda toplu iğne ucu olan taraklardan veya fırça taraklardan ya da işte iri dişli taraklardan kullanıyordum. Fakat saçlarımı her taradığımda tararken böyle tarakta yoğun böyle saçlar oluyordu ve bu zamanla bir baktım ki saçlarımın uçları seyrelmiş. Dedim ki yani ben hani saçlarıma yoğun bir şekilde bakım uygularken arayış içerisine girdim ve bu tarakla karşılaştım. Google'dan araştırdım ve bu tarakla karşılaştım. Bu tarağın vaatleri saçı koparak dökülmeyi engelliyor. Saçınızı tararken asla saçta bir kopma meydana gelmiyor. Saçları kabarmayı önlediğini söylüyor. Fakat benim saçlarım kabarıyor. Zaten benim saçlarım normalinde de çok kabarık ve şu anda da saçlarım acayip derecede gür bir saç. Arkamı da döneyim hani görün. Şu an saçlarım çok gür. Gür ve yapısı itibariyle zaten kabarık bir saçım var. Elektriklenen bir saçım var. Çünkü saçlarım kuru bir saç. Dolayısıyla kabaran bir yapıya sahip. Fakat bununla en olabildiği şekilde kabarmayı önlüyor. Yine de kabarıyor. Fakat benim bu taraktan en memnun kaldığım kısım saçımın uçlarında bu hani şu an benim saçlarımın uçları yıpranık ve kuru olduğu için açıcıdan dolayı bu tarakla da saçımın ucunda bir kopma söz konusu olmuyor. O yüzden ben bu taraktan çok memnun kaldım. Tarak bu. Şu an göstereyim ben size dişlerini. Bu tarağın dişleri normal bir tarağa göre daha uzun. Şu dişleri daha uzun ve girintili çıkıntılı dişleri var bu tarakta. Tarağın şekli de bu. Bunun siyahı var. Çok farklı çeşitleri var. İşte böyle kulpsuz olanı, şöyle tutmalı olanı var. Ben onu çok hani kullanışlı bulmadım. Çünkü elimle böyle tutup tarağı böyle elimle taramak ne bileyim elimden kayar. Hani saçımı iyi tarayamayacağımı düşündüğüm için bunu satın almak istedim. Ve yaklaşık 10 aydır bu tarağı kullanıyorum. Ya ben gerçekten hani memnunum. İsterseniz sizin gözünüzün önünde de saçlarımı bununla bir tarayayım. Siz de bir görün.
Saçlarımı taradım. Mutlaka ki kabarmıştır. Çünkü benim saçlarım zaten kabarmaya acayip müsait bir saç. Mutlaka ki kabarmıştır. Taraktaki en önemli özellik de kolay açıyor olması. Banyodan sonra biliyorsunuz ki saçlarımız çok karışıyor, birbirine dolanıyor ve bunun için saçımızı taradığımızda ve saçımızı açacağız diye ucunda böyle bir düğüm oluyor ve böyle katır kutur tarıyoruz. Düğüm olan yer kopuyor. Benim çok başıma geldi. Saçlarım düğüm olup tararken o düğüm olan yer koptu. Zamanla zamanla kopa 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 saçımın uçları böyle seyrelmişti. Gerçekten bu tarağı kullandıktan sonra aslında ben saçlarıma çok kötü davrandığımı fark ettim. Tarama şekli de çok önemli. Ben bu kadar hani tarağa kadar bu kadar bilgi sahibi değildim. Saçlarıma iyice böyle zaman ayırdıktan sonra artık iyice fark ettim. Mesela şöyle söyleyeyim. Ben saçlarımı havluyla kurulamıyorum. Çünkü havlu saçları elektriklendiriyormuş. Onu öğrendim. Penye ile kuruluyorum saçlarımı ya da mikrofiber havlu satın alabilirsiniz. Ben daha satın almadım ama eski bir penye ile saçlarımı kuruluyorum. Kurulama aşamasında mesela şu hareketi yapmıyorum. Eskiden yapıyordum ve gerçekten havluyu açtığım zaman havluda bir sürü saç oluyordu. Saçımı penyeye sarıyorum. Bir saat saçımı penyede bekletiyorum. O nemini alıyor. Nemini aldıktan sonra penye ile saçımı şöyle sıkıyorum. Şu şekilde tutuyorum, sıkıyorum. Şu işlemi yapmıyorum. Böyle yapıyorum. Kuruluyorum saçlarımı. Daha sonrasından bu tarağımla da saçlarımı sadece böyle uçlardan başlayarak yumuşak hareketlerle uçlardan başlayarak saçlarımı bu tarakla tarıyorum. Böyle uçlardan başlayarak dibe doğru giderek saçlarımı bu tarakla tarama işlemini gerçekleştiriyorum. Bu tarakla tarıyorum. Hatta bakın şu anki taramamda tarakta şu kadar bir saç var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben daha önceki taraklarla, yani ucun toplu gibi iğne olan taraklarla saçımın dökülmesi değil de o ucudaki toplu iğne olan kısım var ya, o saçımızı koparıyor. Yani o yüzden ben de bu tarağı tercih ettim. Kullanmak isteyen arkadaşlara, kafasına soru işareti olan, acaba almalı mıyım diye düşünen arkadaşlara tavsiye ederim. Fiyatı yüksek. Gerçekten fiyatı yüksek.
Fiyatına değecek bir tarak mı? Bu göreceli bir şeydir. Herkesin düşüncesi farklı. Ben o fiyatı bu tarağa verdim ve şu an kullanıyorum. Çok şükür saçlarımda bir senedir saçlarımda bir seyrelme hiçbir şekilde olmadı. Saçım dökülmüyor mu? Tabii ki dökülüyor ama koparcasına böyle delicesine bir dökülme söz konusu değil. Günlük insanlığın zaten 100 tel saçlarının dökülmesi gerektiği gibi bir durum var. Bunu da hepimiz biliyoruz. Benim de o şekilde dökülüyor. Yani deli gibi böyle yoğun bir şekilde saçlarım dökülmüyor. Bu tarakla taradığımda günlük ortalama dökülen şekilde dökülüyor. Saçlarımı çok kolay açıyor. Ben bu taraktan memnunum. Kullanmak isteyen varsa, kafasına soru işareti olan varsa bana yorum olarak alta yazabilirsiniz. Tarağım ve ben bu şekilde videomu sonlandırayım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.